Bir varmış bir yokmuş kapuçini. Bir kamışık baş varmış.
Evet.
Bir tüyünün akıcında bir kurt varmış.
Ee,
Sonra bir padavan yere bütün karşına bir kurt çıkmış.
sonra ne olmuş?
Annesi olmuş. Çiçeği annesi olmuş. Kurt bir kapıyı koymuş. İçeriye girmiş. Hop babanı vermiş.
Çok heyecanlı. Sonra ne olmuş?
Sonra ay,
Kırmızılı başlı bir kız babaannesinin evine gitmiş.
babaannesini çekmiş.
Babaanne ben geldim aç kapıyı demiş.
Aç kapıyı, bir kapıyı kırmış. İçeriye girmiş. Hop hop yiyivermiş. Şimdi sen anlat. Ay.
Şimdi ben anlatayım.